Ama bu iktidar her zaman yani bir risk de taşır ya.
Tabanı bu.
Yani bir de üstelik e, bir koalisyon değil bu. Eski koalisyonlar gibi şey değil. Bir, bir tür e, koşulsuz destek de var iktidara. Bu M H P tabanını rahatsız ediyor. Belli ki e, seçim barajını aşağıya çekildi. Kamuoyu yoklamalarında hep M H P o baraj sınırında bir altta bir üstte çıkıyor. iki bin iki seçimiydi galiba, baraj altında kalınca e, M H P Bahçeli bir istifa etmişti.
Hı hı.
Şimdi tabii bir ittifakla girdiği için baraj sorunu olmayacak ama beklenenin çok az. Mesela yüzde yedinin altında falan bir oyla parlamentoya girmesi M H P'nin, e, Bahçeli'nin M H P içindeki şeyini etkiler mi? Yine bir istifa veya bir tepki doğar mı?
Şimdi tabii seçimin bütünündeki sonuç belirleyici olacak. Tek başına M H P'nin aldığı oy değil. Ben e, bu seçimde A K P ve M H P'nin hala tek liste olarak e, seçime girme ihtimalini çok zayıf görmüyorum. Bu ihtimal dahilinde. Böyle bir e, ihtimal söz konusu olursa, çünkü bu seçime yaklaştıkça e, anketleri de okuyarak e, alınan oyun üzerinde milletvekili çıkartma ve asıl olarak parlamento üstünlüğünü de e, ele geçirme meselesi çok kritik olacak ve Cumhur İttifakı'nın birlikte seçim listeleri oluşturması durumunda yüzde kırklar kırk beşler civarındaki bir oyla meclis çoğunluğunu elde etmesi mümkün görünüyor. Bir takım projeksiyonlar bunu gösteriyor. Dolayısıyla bunu başarıp başaramayacağı, yani Cumhur İttifakı'nın e, meclis çoğunluğunu sağlayan bir sonuç alıp alamayacağı çok belirleyici olacak. Hem Cumhurbaşkanlığını hem meclis çoğunluğunu kaybeden bir tabloda M H P'nin aldığı oydan daha ciddi sonuçlar ortaya çıktığı için e, oy oranından bağımsız olarak zaten ciddi bir e, çalkalanma yaşanır. Ama genel olarak A K P ile fazla simbiyotik bir ilişkiye girmenin M H P tabanında yarattığı rahatsızlık şimdiye kadar en son İYİ Parti'nin kopmasıyla birlikte zaten bir doygunluk seviyesine geldi. Yani orada ne kaybedecekse kaybetti zaten M H P. O da yaklaşık olarak görünen o ki daha altında bir takım ölçümler de var ama gene en başlangıç noktasına neredeyse iki bin iki seçimlerindeki seviyenin ya o seviyede ya o seviyenin altında bir yere kadar tabanın daraldığı, büzüştüğü görülüyor. Ama o tabanın önemli bir kısmının A K P oyu içerisinde de bir parçasının olduğunu düşünüyorum ben hala.
Ve dolayısıyla M H P'nin A K P ile birlikte olmaktan e, uğradığı zararın bu aşamadan sonra artacağını, büyüyeceğini e, düşünmüyorum. Daha çok iktidarın toplam kaybı ya da muhalefetin yükselmesiyle birlikte e, iktidar bloğunun toplam kaybından bir e, pay alacak. Bir süreliğine A K P'den kala, kaçan e, oyların bir kısmı M H P tarafından tutulabiliyordu. Artık M H P o yeteneğini kaybetti. E, ama iktidarda olmanın ama koalisyonda olmamanın getirdiği bir takım avantajlarla e, hala e, daha rahat bir pozisyonda bulunuyor. Çünkü hani tabir yerindeyse sırtında yumurta küfesi olmadan e, iktidar belirleyiciliği imkanını kullanıyor. Ama Cumhur İttifakı'nın ve genel olarak şu anda e, M H P A K P iktidarının oy götür, getirme sorumluluğu, oy sağlama sorumluluğu hala Erdoğan'ın. Yani Bahçeli'nin böyle bir sorumluluğu yok.
Evet. Peki Erdoğan